Gökyüzüne baktığında gördüğün şey sadece yıldızlar değil. Aslında baktığın şey insanlığın cevabını hala veremediği en büyük sorulardan biri. Bu sessiz ışık denizi gerçekten boş mu? Yoksa her bir nokta başka hikayeler mi saklıyor? Evren bu kadar büyükken hayatın sadece dünyada ortaya çıkmış olması gerçekten mantıklı mı? Yoksa biz koskoca bir kozmik kalabalığın içinde henüz sesini duyamayan küçük bir adacık mıyız? İnsan var olduğu günden beri yalnız olmaktan korktu. Bu korku bazen dinlerde, bazen mitlerde, bazen de bilim kurgu hikayelerinde kendini gösterdi. Ama modern bilim bu korkuyu romantik hayallerden çıkarıp ölçülebilir bir soruya dönüştürdü. Çünkü artık evrenin ne kadar büyük olduğunu biliyoruz. Sadece Samanyolu'nda yüz milyarlarca yıldız var. Bu yıldızların büyük bir kısmının etrafında gezegenler dönüyor. Ve bu gezegenlerin önemli bir bölümü yaşam için gerekli olabilecek koşullara sahip olabilir. Bir zamanlar dünyanın eşsiz olduğu düşünülüyordu. Sıcaklık, su, atmosfer, manyetik alan, her şeyin kusursuz bir denge içinde olduğu sanılıyordu. Ancak bilim ilerledikçe bu düşünce sarsıldı. Gökbilimciler, dünya benzeri gezegenlerin aslında evrende oldukça yaygın olabileceğini fark etti. Bu farkındalık şu soruyu kaçınılmaz hale getirdi. Eğer koşullar bu kadar yaygınsa yaşam neden olmasın? Yaşamın ortaya çıkması için gereken şeyler düşündüğümüzden daha basit olabilir. Kimyasal bileşikler, enerji kaynakları ve zaman. Dünyada yaşam, gezegenin oluşumundan görece kısa bir süre sonra ortaya çıktı. Bu da yaşamın nadir bir mucize değil, uygun koşullarda kendiliğinden beliren bir süreç olabileceğini düşündürüyor. Eğer bu doğruysa, evrende yaşamın filizlenmediği yer sayısı çok az olabilir. Ama burada işler karmaşıklaşır. Çünkü yaşamın var olması başka, zeki yaşamın ortaya çıkması bambaşka bir meseledir. Mikroorganizmalar evrende yaygın olabilir fakat teknoloji geliştiren, düşünen ve iletişim kurabilen varlıklar çok daha nadir olabilir. İşte bu ayrım uzayda yaşam tartışmasının merkezinde yer alır. Güneş sistemimize yaklaştıkça bu soru daha da somut hale gelir. Mars, bir zamanlar nehirlerin aktığı, göllerin bulunduğu bir gezegen olabilir. Yüzeyinde bulunan izler, geçmişte sıvı suyun uzun süre var olduğunu gösteriyor. Eğer Mars'ta yaşam bir kez bile ortaya çıktıysa, bu evrende yaşamın ne kadar dayanıklı olduğunu kanıtlar. Çünkü Mars, bugün bile hayatta kalması son derece zor bir yer. Daha da ilginci, yaşamın güneş ışığına bağımlı olmayabileceğini artık biliyoruz. Dünyanın okyanuslarının en karanlık derinliklerinde hiçbir ışığın ulaşmadığı bölgelerde canlılar yaşıyor.
Bu canlılar enerjilerini yıldızlardan değil, gezegenin iç ısısından ve kimyasal tepkimelerden alıyor. Bu bilgi buzla kaplı uydulara bakışımızı tamamen değiştirdi. Jüpiter'in uydusu Europa ve Satürn'ün uydusu Enceladus, kalın buz tabakalarının altında sıvı okyanuslar barındırıyor olabilir. Bu okyanuslar, dünyadaki okyanuslardan bile daha fazla su içerebilir. Eğer bu sularda enerji ve kimyasal çeşitlilik varsa, yaşamın ortaya çıkması teorik olarak mümkün ve bu yaşam bizim bildiğimiz hiçbir şeye benzemeyebilir. Ancak bütün bu ihtimallere rağmen evren sessiz, gökyüzünden bize ulaşan net bir mesaj yok. Bu sessizlik bilim insanlarını uzun zamandır rahatsız ediyor. Çünkü matematiksel hesaplamalar evrende çok sayıda zeki uygarlık olması gerektiğini söylerken gözlemlerimiz bu beklentiyle çelişiyor. Bu çelişki farklı açıklamaları beraberinde getiriyor. Belki zeki uygarlıklar kendilerini yok ediyor. Teknoloji geliştikçe riskler de artıyor. Nükleer savaşlar, kontrolsüz yapay zekalar, çevresel çöküşler. Belki de evrende zeki yaşam kısa ömürlüdür. Ya da uygarlıklar kendilerini gizlemeyi tercih ediyordur. Çünkü evren dostça olmayabilir. Bir başka ihtimal de şu: biz henüz doğru yere bakmıyoruz. Belki de iletişim kurmak için kullandığımız yöntemler tamamen yanlış. Evrenin dili bizim düşündüğümüzden çok farklı olabilir. Bu durumda sessizlik yalnızlık anlamına gelmez. Sadece anlayamamak anlamına gelir. Uzayda yaşam ihtimali, insanın kendine bakışını kökten değiştirir. Eğer yalnız değilsek bu insanlık tarihinin en büyük keşfi olur. Tüm kültürler, tüm inançlar, tüm felsefeler yeniden şekillenir. İnsan evrendeki yerini yeniden tanımlamak zorunda kalır. Artık merkezde değil, büyük bir bütünün parçası olur. Ama ya gerçekten yalnızsak? Bu ihtimal de en az diğeri kadar sarsıcıdır. Çünkü bu durumda bilinç evrende son derece nadir bir olgu haline gelir. Ve bu insanın taşıdığı sorumluluğu artırır. Çünkü bilinç yok olursa evren kendi varlığının farkında olan tek tanığını kaybeder. Bilim bu soruya kesin bir cevap vermek için çalışmaya devam ediyor. Gelişmiş teleskoplar uzak gezegenlerin atmosferlerini analiz ediyor. Oksijen, metan ve su buharı gibi gazların birlikte varlığı yaşamın dolaylı izleri olarak kabul ediliyor. Her yeni keşif bu ihtimali biraz daha güçlendiriyor. Belki bir gün uzak bir yıldızdan gelen düzenli bir sinyal bu kozmik sessizliği bozacak. Belki de cevap sandığımızdan çok daha yakında. Ama şu kesin, Bu soru sorulmaya devam ettikçe insan merakı asla sönmeyecek. Eğer evrende yalnız değilsek, bunu öğrenmek istiyoruz. Eğer yalnızsak bunun anlamını kavramak zorundayız. Ve belki de en önemlisi şu: gökyüzüne baktığımızda artık sadece yıldızları değil, olası komşularımızı da hayal ediyoruz. Eğer bu yolculuk seni de düşündürdüyse yorumlarda fikrini paylaş. Videoyu beğenerek bu tür içeriklerin daha fazla kişiye ulaşmasına katkı sağla ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü evren cevaplarını ancak merak edenlere fısıldar.